Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün sizlerle arkadaşlar Perşembe sabahından hepinize merhabalar diyorum. Bugün sizlerle bildiğiniz üzere beleş Neymar verdi oyun. Onu bastık arkadaşlar. Oyun planı diyelim. Şöyle 98 seviyesine kadar çıkan bir Neymar'ımız var. Bir de arkadaşlar Brezilya'dan bir top açma hakkı verdi. Oradan da Pedro'yu çıkardık. Bugün bu iki oyuncuyu deneyeceğiz. Klasman maçımızda eFootball ligimize geçelim. Aa şöyle arkadaşlar klasmanlar yenilenmiş. 5. klasmandayız. Bakalım şöyle ufaktan klasman çıkmaya çalışalım. Şöyle maça git diyelim. Biz maça giderken sizler de like atarsanız, abone olursanız çok sevinirim. Bir haftadır video atamıyoruz. Remzi abinin düğününe Allah mutlu mesut etsin. Güzel bir anımız oldu Maraş'ta da. Remzi abiyle gezdik tozduk. Arkadaşlarla falan filan güzel bir anı oldu. Sizi de bir haftadır ihmal ettik, kusura bakmayın. Şöyle bağlantı kontrol ediliyor dedi. Gelir mi? Hocam güzel bir sağlam bir rakip gelsin. Şu Neymar'la Pedro'yu bir deneyelim. Evet arkadaşlar, Apr diye bir rakibimiz geldi. 5. klasmandan bir Arap kardeşimiz. Şöyle Pedro Neymar yana bakıyor. Lan niye üste bakmıyorsunuz oğlum lan? Ayıp değil mi lan? Ha kardeş? Şöyle kadromuz böyle iyi arkadaşlar. Bugün Kubo'nun yanında Neymar Junior'ımız, beleş verilen Neymar'ımızla oynayacağız. Rakip takıma baktığımızda rakip takım 4-4-2 geliyor. 3083 kolektif gücü var. Forvet hattında Cruyff, Gabriel Jesus oynatmış. Sonra Bernardo kanat oynamış. Değişik bir tercih. Hazır verelim, hemen maçımıza geçelim. Modi 3010 99 diye bir rakibimiz geldi. Modi dinlemem, saplar geçerim kardeşim. Ben Pedro ile Neymar'ı kadroya katmışım yani, ayıpsın. Yedeklerde de şakamız yukarı bakıyor. Sane. Sane şaka baba, al bakayım al. Al. Yani bana şunu yaptırtmayın oğlum. İki kanada da yapıştırtmayayım yani onları, yarar adamı. Rakibimizin kadrosuna baktığımızda 3070 kolektif güç, top çevirme oynuyor. Üçlü defans gelmiş. Neymar yarayacak kardeşim. Oo Neymar. Onda da beleş Neymar var. Bakalım hangi Neymar daha yapıyor yani arkadaşlar. Şimdi hazırımızı verdik. Şöyle maçımıza da geçelim ufaktan. Vallahi bugün Müslüm dinlesim var arkadaşlar. Gel bahtımın kar beyazı. Hadi oğlum hazır ver lan. Seni mi bekleyeceğiz?
Ben de bundan keyif alıyorum.
Gül bahçesi yanar yanar.
Ya sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Evet arkadaşlar, maçımıza geçiyoruz. Şöyle Modi boşlukta yazmış. Oo şekil durmuş ha kardeşim, şekil ha. 5 yıldızlı puanlı. Şimdi baba başlıyoruz. Biz mi başlıyoruz? Ananı avradı, ta defans attık. Baba izliyor mu taktiği? Bak indir. Neymar Junior ilk topla buluşması. Aman Allah'ım dedirtti. O ne bir klas. Aha. Şaka. Şaka. Neymar'ı attık lan. Ulan şaka maka. Oynuyorsun ha. Uy. Kubo. Edgar. Kubo bir daha. Neymar Junior aldı attı. Pedro. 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 1-0. Neymar asist. Pedro gol. Brezilyalıların anlaşması. Gol sevincini geçelim oğlum. Neymar'ın burada güzel bir pası. Pedro'nun güzel bir golü arkadaşlar. 1-0 öne geçiyoruz. Baba like atmayacaksınız, ne atacaksınız bu gole? Yani ayıpsınız ha. Şimdi kardeşlerim benim, izliyor musunuz? Bu rakibi en az 5'leyeceğiz ya. Öyle bir duyum aldım.
Gizli. Aha Pedro. Lan Sané'ymiş oğlum, ne Pedro'su? Her gördüğümüzde Pedro diyoruz. Mükemmeliz. Baba Kubo'yu kullanalım şurada. Kubo. Uy, De Bruyne güzel girdi araya. Araya giren araya gider ha, ona göre. Vinicius gel oğlum. Pavard alırsın oğlum. Oha lan çok hızlı lan. Pavard. Aman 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 Pavard al şu topu. Lan kırar, ver şu topu ya. Neymar. Neymar çıkar. Hayır. Oy kaleci. Nasıl bir karambol yaşadık anlayamadım. Neymar da orada çıktı bizim. Neymar sana bir söverdim.
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Şimdi baba Rüdiger gel lan kardeş. Vur lan Saliba. Aferin oğlum. Ta nereye attı lan? Pedro indir. Aferin. At oğlum. Ya şaka şaka. Sana bir şaka yaparım ananı avradını. Hayır. Hocam offside değil mi ya? Değil mi ya? 1-1 oldu arkadaşlar ya. Lan geri zekalı ya. Var ya şaka senin. Şimdi Pedro ile bir başlama vuruşu diyelim arkadaşlar. Golü bobok yedik valla. Gereksiz bir gol yedik ya. Şimdi devam edelim. Moral bozmaya gerek yok. Abi adam bir daha geliyor, ben anlamadım. Hocam ben anlamadım.
Abi ben anlamadım.
Neymar Junior. Lan al şunu. Neymar'dan Neymar alıyor. Bu ne ya? Bu ne rezalettir ya? Pedro'yu atman lazım. Neymar'ı atman lazım. Neymar yarman lazım. Neymar bir asist daha gelir mi? Neymar Kubo'ya. Lan hocam. Ya hocam.
Bağırma lan milletin içinde.
Abi ne biçim maç oluyor arkadaşlar ya. Yürekler ağza geliyor. Tamam buradan çıkarır mıyız? Neymar. Güzel bir pas at. Aferin Neymar. Sane. Sane. Arayı göreceğim. Kaldırdım. Ya sen kaleciyi niye açıyorsun her bokta ya? Senin kalecine var ya. Gel oğlum gel, sana var ya kim besledim kan kusturacağım. Kubo. Kubo ilerledi, attı pasını. Şaka. Bugün maçın ağzına sıçtı şaka. Güzel bir pas atamadı şaka, ağzına sıçayım şaka.
Alın lan bunu, bundan bir bok olmaz ya.
Rakibimiz çok güzel bir kontraya geldi. Hook Mison'dan alırız. Pavard tamam güzeliz. At oğlum hoca bitirme. Ya nereye atıyorsun oğlum ya? İlk yarımız 1-1. Rakibimiz 3'e 2 oynamış. Biz de 1'e 1 oynamışız. Baba ya. Ulan kaç tane aşıtma pozisyonu bulduk atamadık. Rakibimiz kaleyi açıyor. Dikkat etmemiz lazım. Yani güzel bir gol atabiliriz. Bunlara dikkat edersek kazanabiliriz. Şimdi Mbappe. Rakibin taktiği varmış. Ama bak Saliba çarpışıyorlar birbiriyle. Sonra gel de sövme. Baba Neymar. Neymar niye defans yapıyor bu takımda? Hayır. Hayır. Tamam. Çok iyisin oğlum lan Edgar. Pedro. Çok güzel döndün be oğlum. Hadi oğlum. Ya hadi ya. Hadi nasıl geçmez ya o. Vallahi oyun çıldırtacak beni. Rakibimizin bu topu çarpsa geçse var ya söverdim. Tamam Neymar. Neymar'a bir daha değil de şöyle kanada atalım. Abi Neymar. Neymar. Ya geçir oğlum bari sahne sen yapma ya. En yukarı bakıyorsunuz beyler siz ya. Aşağı falan da bakmıyorsunuz ki, oynayın oğlum ya. Ne gel ver lan Dembele'den. Dembele'yi almış bana artistlik yapıyor ya. Kubo. Güzel bir top çıkar oğlum. Gel oğlum biraz sana top sürelim. Kubo at pasını. Ya Kubo senden bir pas istedim. Pedri'ye top nasıl kaptırırsın yani? Ayıp ya sana.
Rakibimiz kanattan geliyor. Abi alırsın Munoz. Munoz alırsın. Tamam, kanada atalım. Sane hadi o da oğlum. Neymar'a güzel bir pas. Neymar çok güzelsin Neymar. Hadi oğlum Sane. Hadi oğlum Sane. Sane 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 Sane. Kaldırdın. Vurdun. Pedro. İkinci gol Pedro. Sane kaldırdı Pedro. Neymar'ın mükemmel pası. Sane'den kaldırış, Pedro'dan yatırış. Aman Allah'ım. Şöyle de hemen arkadaşlar bir değişiklik yapalım. Baba Cengiz'de sonu alsak neler olur peki? Üf. Bir tane de ofansif orta saha Messi'yi alalım. Messi orada güzel pas dağıtır diye düşünüyorum. Onun dışında yapacağımız bir değişiklik yok. Neymar'ın mükemmel pası. Neymar bir asist oynuyor. Hatta ikinci asist bence Neymar'a yazılır yani. Sané'ye attığı mükemmel bir pas. Pedro 2 gol. Pedro'yu da beğendim arkadaşlar. Ha, fenasal. 2-1 öne geçiyoruz. Dakikalar 64'ü gösteriyor. Arap kardeşimizi yattırıyoruz mu ne ya? Şimdi Edgar Davids. Geriye çekelim. Rakibimizin santra taktiği vardı. Abi Neymar. Oy, Neymar'dan güzel bir pas gelebilirdi. Güzel. Aha Messi'ye. Babanın Messi'nin şeyini gördün mü? Kanat bomboş bu arada. Şimdi Hukminson. Neymar'ı bekledim. Neymar. Neymar. Bir de gol yaz oğlum. Neymar. Ananı avradını nasıl dışarı attın Neymar? Şu gol olsaydı çok güzel olurdu be. Yapma be Neymar'ım be. Yapma be hayatım. Yapma be yakışıklı çocuğum benim. Baba tamam Pedro girerdin lan ayara. Aha Pedro'ya. Neymar'a. Neymar. Abi bekledim döndüm. Mükemmelsin Neymar. En aşağıyı gördük. Gel Neymar gel. Gel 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 gel. Kral sen atacağım Neymar gel. Neymar. Neymar. Bir de plase at be. Ah be. Neymar attırmaya çalıştım arkadaşlar da 3 kişi önüne attı be. Neymar'la bir asist daha yazar mıyız? Hadi oğlum çok güzel açtım. Bir vurması lazım. Hukminson. Messi. Hukminson. Lan gir lan artık lan. 50 kere Hukminson'la mı vurayım? Cengiz izliyor musunuz? Bak bak bak. Cengiz kaldır. Hukminson. Pedro arka direk Pedro hat-trick. Pedro hat-trick. Hukminson'la 50 tane kafa vurmaya çalıştım. Atamadı. Dedi Pedro sen bir sika yapamazsın. Ver bana. Ver bana dedi hat-trick'imi yapayım. Pedro. Baba Pedro ne çıktı be? Adam hat-trick yazdı lan. Herhalde hat-trick yazdı. Öyle hatırlıyorum derken golü yiyeceğiz lan. Rüdiger gir araya. Ya saçma sapan ya. Saçma sapan ya. Konuşurken attı arkadaşlar. 3-2 oldu. Vallahi orada Rüdiger nasıl araya giremedi? Maç kızışıyor. Yani sıkıntı. Pedro kaç. Pedro at oğlum araya. Cengiz Ünder koş oğlum be. Ansu Fati defans yaptırmış lan rakip manyak. Aha Messi ile girdim. Neymar'ı gördüm. Neymar Junior geri zekalı Neymar. Şunu plaseye bıraksana. Çalımın var mı Pedro? Ay araya girdiler. Sıkıntı. Aha biz de girdik Pavard. Abi aşağı gördüm. Güzel bir pas attım. Neymar'a ay patladık lan. Vallahi patladık. Hayır alırsın Edgar. Saliba. Yarın oğlum lan yapmayın lan. Şu maç böyle bitemez. Çok güzel oynadık böyle bitemez. Tamam ver kanka. Ver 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 ver. Boş top oynadın. Cengiz kaç oğlum Cengiz. Cengiz kaç.
Cengiz bir de güzel bir pas at. Oy! Oy! <laughs> Ne oynadık be. Cengiz hadi oğlum. Ne yapmamız lazım? Messi atmamız lazım. Messi çıkardı. Neymar. Neymar döndü. Neymar bir şut ananı avradını. 90'dan çeldi. Neymar yeri yumrukluyor. Dede senin elini Neymar'dan mükemmel bir şut gelmişti be arkadaşlar ya. Kaleci nasıl kurtardı onu? Neymar sen gel lan, seninle var ya sağ ayakla da yazarım. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Şöyle çok güzel açtık bu arada. Arka direkt Cengiz Ünder. Vuramadık. Neymar koşun oğlum lan, koşun lan. Rakip geliyor. Tamam bitirme hoca. Hoca bitirme. Hoca bitirme be. 3-2 bitiyor maçımız. Pedro'nun hat-trick'i. Şöyle maçın adamına bakalım. Neymar'la Pedro'yu çok beğendim be. Kadroya cuk diye oturdular. Şöyle oyuncu dereceleri. Pedro 8.5'la maçın adamı olmuş. İkinci sırada Neymar Junior olmuş. Gerçekten güzel oynadı arkadaşlar. Deplasmana baktığımızda deplasmanda kimse olamamış. Tırt oyuncuları zaten. Şöyle de arkadaşlar klasman kasmaya devam edeceğiz. Klasman kasmamı istiyorsanız yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Klasman serisi gelsin mi? Yani şöyle bir derece kasalım mı? Birinci klasmana falan filan. Güzel bir maç oldu. Açıkçası Neymar'la Pedro'yu gerçekten çok beğendim arkadaşlar. Neymar'ın pasları olsun, Pedro'nun oynayışı olsun. Şöyle Pedro'nun özelliklerine bakmak istiyorum lan. Neydi bu? Kurnazmış arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oynadı yani. Kafası falan da var. Pedro ile Neymar oynatabilirsiniz. Şu gördüğünüz arkadaşlar 97 SF'li Neymar Junior'dan bence bu kart daha iyi arkadaşlar. Kesinlikle bu kartı daha çok beğendim. Yani 98 Neymar benim daha çok hoşuma gitti ama bu dizilişte. Bu dizilişte ofansif orta saha oynatın, verimli yani. Verim veriyor baba. Videomuz da bu kadardı. Neymar'la 2 asist mi ne yaptık? Pedro ile de 3 tane gol attık arkadaşlar. Mükemmel bir oyun oldu. Şöyle fazladan uzatmadan kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.